Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yanımızda Ecrin var.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Siz onu tanımazsınız.
Üf. Rezil olacağım millete ya. Sus.
Oğlum.
Ama mı? Lan bunlar evlen mevlen diyorlar. Oğlum şurada evlen yazıyor.
Lan pizza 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 paketleyicisi oldum yanlışlıkla.
Bra. Mert Zord.
<laughs> Bu kim amına?
Arkadaşlar şurada en baş şurada en başta şu var ya, evlen demek. İspanyolca. İspan Tövbe, konuşmayı unutturdum.
<laughs> Konuşmayı unuttu çocuk.
Türkçem gitti.
Bak şurayı diyorsun değil mi?
Aha. Aa, mo yazıyor ya. O demek evleneyim diye.
Ama
Normalde amor değildi. Gelir mi lan o? E'ye bassana Mert.
Dok kim lan?
Mert manyak mısın?
Dok kim?
E'ye bas diyor sana yarım saat. Bra.
Al sana E. <laughs>
<laughs> Zorladık arkadaşlar.
Evet.
Dog mu? Dog.
Arkadaşlar, Ecrin e, tanımazsınız. Benim kuzenim, günlük hayatta da oynadığım biri.
Yalnız bana o abla demiyor. Bir artı yaş var sadece aramızda diyor.
<laughs> Aramızda bir yaş var, o benden bir, bir yaş büyük.
Ben dokuzum, o sekiz diyebiliriz.
Sekizim sekiz.
sekiz değilsin diyebiliriz.
Aa dur, dur daha girmedim.
Daha girmedin sen.
Arkadaşlar, önceki videoda da söylediğim gibi da, sınav zaman sınav zamanları zaten geliyor.
Su mu? Sensin su.
Ders çalışmayın, pek ders çalışmayın demeyin. Sonra bu Ecrin'in Türk, Türkçesi matematiği gibi olur dersleriniz. Eğer çok çalışırsın.
Arkadaşlar benim matematiğim çok güzel.
Eğer
Bakın. Arkadaşlar bir dakika bak ha. Bir dakika bir dakika.
buna amına
<laughs> Mert sussana kadar oldu mu?
kovma.
Şey arkadaşlar benim matematiğim çok iyidir. Bakın şimdi. dört artı dört on sekiz eder.
<laughs>
Çok akıllı bir çocuğum yani.
Oğlum yalan söylüyor, yalan.
dört artı dört artı onu ben de biliyorum lan. dört artı dört kaç ediyordu lan?
<laughs>
Doğrusunu unuttum. dört artı dört sekiz eder.
Arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Buldum.
Aferin.
D e, oh, bruh.
<laughs>
iki artı iki seksen beş eder arkadaşlar. Çok zeki bir şeyim yani. Çok zekiyim ben. Mük zekiyim hem de. Oh. Oh pizzalar geldi. Ye babam ye. O sırada müşteriler ye ye. Ne oldu lan, kutu çarpıldı. Kutuyu çarptık. Artık kuryesin. Kurye.
Bak bunları alıyorum.
Lan bu da bir müdür oluyor, bir kurye oluyor.
C ikiye götürüyorum.
Arkadaşlar bu benim Roblox'ta en sevdiğim oyun. Siz de seversiniz diye düşünüyorum yani.
O sırada arkadaşlar ay senin zevkini.
Çok rahatlatıcı. <laughs>
Çok rahatlatıcı, mükemmel rahatlatıcı, o kadar rahatlatıcı ki evden tak tak tak.
Tık tık tık. <laughs>
Ona lan ama kadının yüzü yok.
Bu N P C olanların yüzü yok ya.
N P C çünkü onlar. N P C kaytar arkadaşlar.
N P C ne demek lan?
N P C ne bileyim lan ben.
<laughs> Ha bot bot bot.
Kopya gibi bir şey herhalde. Bot, bot ya da kopya bilmiyoruz. Çünkü hani Kaiser'in normal hali normal Kaiser, N P C de ikinci olan.
Bot bot. A bir A bir A bir A bir A bir A bir A bir
Abi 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 abi
<laughs> A bir.
A bir.
Benim evim A birmiş.
O sırada C bir'e gelen Mert.
Arkadaşlar arkadaşlar benim e, evim bir C bir oluyor, bir B dört oluyor. Bir al bakayım. Al bakayım.
Teşekkürler.
Oğlum adam iki tane içecek sipariş etmiş. İki tane iç- içeceği ne yapacaksın? Onun yerine <laughs> onun yerine şu kadar büyük bir tane içecek al. Aynı para, aynı boy.
Hakikaten lan. Daha mantıklı.
Hatta daha ucuz da olabilir.
Arkadaşlar şey diyeceğim. Ee,
Oy, siyah beyaz araba gördüm.
hani
Çal, çal çabuk çal. Siyah beyaz araba. İşte bu be.
geber kırmızı araba.
Evet.
Nine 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 nine.
Adamın arabayı çarlık.
O sırada adam senin de.
<laughs>
Aa iki bin on dört diyor, benim doğduğum yıl. Bak Georgia iki bin on dört oyuna katıldı.
Nerede? Georgia nerede o zaman?
G O George ha.
George, George.
George George alttan tire bir iki üç sekiz. Mert Mert Çince konuşurken.
Bronz iki ma... <laughs> Abi bu hiç çalışmıyordur.
Mert sana bir şey diyeyim mi?
Bu hiç çalışmıyordur. Unkov nerede?
Bruh, daha nerede olduğunu bil.
Aşçı. Bakayım ne yapıyor. Bakacağım ne yapıyor bakayım. Bakacağım ne yapıyor.
O sırada diyor. La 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 la.
Bak bir bok yapmıyor.
Duruyor öyle. Kov lan.
Evet duruyor böyle. Bak.
Sen hayırdır?
İşinden kaytarıyor.
İşinden <laughs> kaydır. Arkadaşlar siz siz olun, işinizden kaçın.
<laughs>
İşinizden kaçın yoksa müdür ağzınıza eder.
İkisi de C üç.
Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ama bana ama bana bir şey demeyin.
Arabamıza bindik. Arabamda açacağız.
Bakın arkadaşlar sakın sakın böyle hani arıyor, arıyorsunuz ya YouTube'dan. Sakın oraya Mert Özer yazmayın. Yoksa Mert gelir sizi gece üçte yer.
<laughs> Şaka yapıyor bu arada.
Bu arada şakasına diyorum siz gülün diye.
Oğlum harbi lan, istesen sizi yerim.
<laughs> Çünkü çok tatlılar. Baklava gibi.
Evet.
Benim bir tane arkadaşım var, ismi Baklava.
Evet. Evet. <laughs> Ne diyorum?
Arkadaşlar bugün
<laughs>
Mert'i güldürme challenge. Lay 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 lay.
Al al. Al lan. Alsana.
Mal. Arkadaşlar çok küfür.
Almadı o.
<laughs> Mert küfür edecek gelemedim.
<laughs> Evet.
Çünkü yayındayız. Bu arada benim sesim duyuluyor mu şu anda?
Evet. <laughs>
Eğer duyulmuyorsa ben burada boş boşuna konuşuyorum.
Duyuluyordur ya.
O sırada
Abi benim annem taş odadan konuşuyor, duyuluyor.
hakikaten ha. Georgia in fun kal araba uçuyor lan.
Araba. Oy.
Aa, bir şey diyeceğim.
Hepsi birli.
Ya bir şey diyeceğim. Biz kayıtta mıydık?
Evet.
Bruh, daha yeni fark eden ben.
<laughs>
Ben diyorum niye arkadaşlar diyorum. Oğlum kesin video berbat oldu. Ben geldim. Allah kahretsin. Keşke gelmeseydim. Gerçekten diyorum, berbat olacak diyorum. Mal mal konuşuyorum.
Yo bence güzel olacak.
Mal mal konuşuyorum böyle.
Yo bence güzel olacak. Bence güzel olacak.
Şimdi D S'nin repliğini yapayım mı?
Yapma. <laughs>
Yapayım yapayım, bir şey var. Aa noob. Sanırım o hepsi değil.
Bu noob değil.
Yuppi yemek.
Bakon.
Bakon.
Bazıları diyor e, olamaz geberiyorum diyor.
Kerem.
<laughs> Lan Keroş.
Ne? Ne?
Yedi.
Ne nerede?
Ya Kerem sus.
Ya dur dur, ne diyorsun ne diyorsun?
Arkadaşlar Kerem'in sesi geliyorsa
Arkadaşlar ben şu anda Kerem'i susturmaya çalışıyorum. Biraz bağırabilirim. Kerem ne diyorsun?
<laughs> Aa benim evim. Benim evim.
Kerem ne diyorsun?
Benim evim. A bir. Benim evim.
Karın. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bak benim karakterim böyle.
Yemin
Ey George versene borç.
Versene borç. Dur ben bir şarkı söyleyebilir miyim?
Olmaz Michael, bende de yok.
Ben bir şarkıyı Ben bir şarkıyı söyleyebilir miyim?
Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok.
Lütfen.
Neyse.
Ben söyleyebilir miyim?
Onu. Kerem yapma yapma. Aşçı yok.
Baloncuk.
Aşçı yok.
Elif yengeye sor. Elif yenge biliyor. Koş. Arkadaşlar Kerem'i götürmenin tek yolu Elif yenge.
<laughs> Arkadaşlar eğer Kerem'in sesi geldiyse çok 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 özür dilerim.
Çok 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 Kaiser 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 Kaiser. Kaiser.
Çünkü Kerem bazen yanıma gelebiliyor.
Yaramazlık yapıyor. Hmm, ben daha demin Mert'i gebertiyordu.
Video çekerken geliyor. Başka zaman gelmiyor. Çağırdığımızda gelmiyor. Video çekerken geliyor.
Arkadaşlar ya bak var ya, her çocuk şöyle bak.
Dum dum dim dim
Video çekiyoruz, çocuklar dırrrr de tarama tüfek gibi geliyorlar.
<laughs>
Video çekmiyoruz, boş boş oturuyoruz çocuklar. Bir, bir kere geliyor, geri, geri çıkıyor, daha da gelmiyor. Vallahi.
Harbi ya.
Bak yine geldi.
Hayır.
Oo, git anne, annene git.
Masanın üzerinde. Masanın üzerinde.
Masanın üzerinde koş. Koş. Koş.
Bronzi ne yapıyorsun?
<laughs>
D S. D S burger. D S çabuk okuluma. Neyse. Bak bak okul yanar okul.
Pembe şef.
Bir şey diyeceğim. Kesin kız. Bak kız çıkacak. Ne dedim?
Evet.
Ay be sağ ol.
Vay be sağ ol. Bak kızlar böyle diyor, erkekler şöyle diyor. O yemek geberiyorum.
Hakikaten ha.
Kızlar ya görüşürüz pizzacı diyor.
Unutmadık.
Teşekkürler diyor. Yup bir yemek diyor.
Ee,
Bak. İyi iş çıkardın.
bir de alkışlıyor gerizekalı.
Sanki müdürüm.
Sanki müdürüm.
Kim o? <laughs> Kim o?
Kim o?
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar sınavınız kötü geçtiyse akrabalarınız diyecek ki sınavın nasıl geçti?
Su.
Sınavın nasıl geçti? Size kapı açık lan. Kapı açık. Kapıyı tıklamamıza gerek yok zaten.
Buna bu kim? Bu kim?
Ben böyle karıyı
<laughs>
hem sar, e, kırmızı ablamız var. Sıfatını sıfır. Dur lan.
Suratına, sıfatına.
Suratına sıfatına. Neyse. Suratını sıfatını dıt. Seninle. Görüşürüz bize.
Görüşürüz pizzacı. Görüş, bence görüşürüz kopyam demeli.
Hakikaten.
Hatta görüşürüz gerçek ben.
<laughs> Hayır hayır.
Oo, gördün mü ne olduğunu?
Hatta hatta şey şey görüşürüz N P C.
Yanından geçtim.
Hani kopya demek değil.
Dur, yanlış gidiyorum ama.
Lan pizzacı senin evi çalmış.
Yanlış gidiyorum.
Sani Koli. Ne diyorum oğlum ben?
Ne diyorum be ablam be abim?
Abi sen ne anlatıyorsun be abi, gözünü seveyim be abla. Abi deyip sonra abla demesi peki adamın.
Aa, tuş takıldı. Tuş takıldı.
Arkadaşlar ölüyoruz.
Allah!
Arkadaşlar Allah'ımıza kavuşuyoruz.
Eymen geldi galiba. Koş kapıyı kapat koş. Kerem'i çıkar kapıyı kapat. Bu ev bizim değil diyor.
Tamam bizim olmadığını ben de biliyorum Kerem. Aa hadi gel. Gel bak buldum. Şeyi, baloncuğu.
Arkadaşlar bir süre için gelemeyecek.
Kapıyı kapattım geldim arkadaşlar.
Evet geldi. on saniyede.
D S Vaça. Niye ben Vaça diyorum?
Ne diyorum be? Ne diyorum be? Ne anlatıyorum be abim be ablam? İnşallah e, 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 yemeğimi çalmaz.
Ya, mükemmel gö gözüküyor. Sağ ol. Sen de bu tövbe.
<laughs> Oh, çalmadı arabamı.
Arkadaşlar çalmadı.
Çalsaydı efsane olurdu.
Kesin G S'li o da. O yüzden kırmızı seçti.
Bizim aslında Beşik arkadaşlar Beşiktaşlı Beşiktaşlı olanlar like atıp beğenebilir mi?
Tedarikçi yok. Hatta aa ben onu kaç videodur söylemeyi unutuyorum.
Like at, beğen, abone ol.
Bak Beşiktaşlı olanlar, Beşiktaşlı olanlar like şey abone olsun.
G S'li olanlar
Galatasaray Galatasaraylı olanlar ay, em, hayır yorum yapmasın.
yorum yapsın.
Galatasaraylı olanlar eee <laughs> neydi eee neydi lan unuttum.
Bok. Yapıyorum şaka lan.
He, like atsın.
Şurası ne Mert? Burası ne?
O, o şey ışık.
Kapatsana. Yok kapatma lan, güzel gözüküyor.
Kapatma. Eee Fenerbahçeli olanlar da bir bok yapmasın.
Yorum atsın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bak arkadaşlar ben söylüyorum. Ben söylüyorum.
Zil, zil tuşunu açsın.
Kov.
Zil tuşunu açsın Fenerli olanlar da.
Kovma. Şey diyeceğim.
Ve Türkiye'li olanlar da hepsini yapsın.
Eh, evet. O sırada full İngilizceler. Hola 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 hola.
<laughs> What did your name?
Gole gole gole.
<laughs>
Gole gole gole. Biliyor musun? Gole gole gole.
Why your name?
Bu Mert'in yedi abonesi olmuş. Gole gole gole.
sekiz lan, yedi değil. Yuppi yemek. İlk defa mı yemek görüyor oğlum?
O sırada ilk defa B M W gör, ilk seksen beş kere B M W görüp ilk defa B M W görmüş gibi davranan ben.
<laughs>
B M W, vallahi B M W, billahi B M W. Allah Allah Allah. Abi Allah.
Harbi lan sen sokakta öylesin. Sokağa çıkıyoruz arkadaşlar. B M W görünce Ecrin böyle. Oha lan B M W. Oha B M W.
Vallahi B M W, billahi B M W. Mert bak ya suratını sıfasını.
<laughs> Aferin buraya çabuk gelmedin. <laughs>
Arkadaşlar görüntümüz geliyor mu şu anda?
Görüntü gelmiyor. <laughs> Ha?
Yapamıyor mu? Yapamıyor.
Görüntü yapamıyoruz ya. Kamera yok.
Kameramız yok. Ha, kameramız yok. Arkadaşlar bir tane oyun varmış virüslü, biliyor musunuz?
Aa, yok o, o ona asla girmem. Bilgisayar çok esse babam beni bu mouse'a dönüştürür.
Vay be sağ ol, ne kadar da hızlı geldin.
<laughs> Bak bu, bu güzel söyledi. Bu güzel söyledi.
Evet.
Bak şemsiye de var.
<laughs> Islanmasın diye işte.
Arabayı da ıslatmayacağım.
Lan mal mısın?
Beyin bedava.
Lay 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 lay. Bir şeyi koysana ya. Uncloud.
Ecrin bu arada, bu arada ben bu sabah Yunus öğretmeni gördüm ha.
Ha.
Yunus Hoca'yı gördüm.
Aman tanrım, yemek.
Aman tanrım ya.
Bu da Bako'nun kardeşi galiba.
Tövbe. Aa evet.
Ha, o neydi? O da Bako.
Bakon kız. Dı galiba adı.
Arkadaşlar şimdi Mert'e bir şey soracağım.
Oha kaç tane aşçı var.
Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Bak şimdi, şimdi Mert nasıl bilemeyecek. Hindistan'ın, bu arada size de soracağım. Bakalım siz de yorumlara yazın. Hindistan'ın e, şeyi, e, bir dakika. Hindistan'ın e, Hindistan'ın şey para birimi.
A. Lira. B. Rupi. C. İzland. C. Meksika. Hangisidir?
He?
Bak seçenekleri söylüyorum. İlk önce soruyu sordum. Bak soruyu sor, soruyu konuşamadım arkadaşlar. Aa tövbe tövbe. Soruyu sorayım. Heh. İlk önce hemen söylüyorum size.
Arkadaşlar bu Ecrin'in Türkçesi kıt.
Anlamıyor. Anlamıyorum. Pardon, anlamıyor dedim yanlışlıkla ama anlamıyor. Anla tövbe.
<laughs> Bu Ecrin bir tek şeyden anlıyor.
Anlamıyorum. Ha. İngilizce.
Evet. Çocuk Türkçeden, Türkçe hariç bütün dilleri biliyor ya.
İspanyolca bir şey söyleyeyim mi sana?
Çince söyle lan.
Koşi. Koşi. Ama bu Türkçesi başka dille söyleniyor ama ben koşi'yi biliyorum. Koşi de merhaba demek. Koşi.
Tabi efendim. <laughs>
Rusça, Rusça bak bu Rus, Rusça bu.
Hı?
Yazdığı, yazdığı Rus.
Okusana. Sen okursun.
Ee, bir dakika.
Bak.
Aman tanrım, geberiyorum.
<laughs> Bazıları öyle diyor.
Ge geberiyorum.
Lan arabamı çaldı. Arabamı çaldı.
Şer
Neyse ya ben buradan çıkıyorum.
şey yazıyor burada. Okuyacak.
Oku.
Şey, ben artık burada olmak istemiyorum.
Tabi efendim.
Bana şey açar mısın Mert? Ben oynasam.
Brookhaven R P.
Mert ben Aa.
Bak buradaki karakterime bak bak. Bak normal karakterim böyle. Brookhaven'daki bak normal karakterim böyle, Brookhaven'daki karakterime bak.
Oyna yapar.
Ölürüm Türkiye'm.
Oy.
Semih Kılıçsoy.
Ne diyorsun bacı?
Bak arkamda Semih yazıyor.
Mert bana kötü kedi açsana.
Tabi efendim.
Lütfen.
Ecrin bak ne yap biliyor musun?
Aa, Pomni. Pomni.
Bak şeyi soy.
Aa, salıncak.
Bankayı soy. Hadi koş.
Salıncak, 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 salıncak. O sırada masum ben.
Bankayı soy. Hadi gel. Bankayı soy bir dakika bak.
Bak, o sırada masum ben. Bankacı ol.
Ecrin bak.
Bankacı ol, sonra ben bankacıyım değil mi?
Bank.
Ondan sonra git soy. Oy, silah al silah. Bu ne lan?
Silah almama gerek yok. İçeride kimse yok çünkü. Bak bunu alıyorsun buradan.
Brrr.
Bununla bu kapıyı açacaksın. Hop bununla da.
Baloncuk yok.
Bunu da böyle pat diye patlatacaksın. Kim bilir kaç kere kaç kere soydum ben böyle.
Bruh.
Oğlum bunu ben şeyden alırım. Bak şuradan alırım daha iyi on beş tanesini. Ama oyun.
Mantıklı. Doğru.
Oyun işte. Oyun böyle daha iyi.
Tam, tam oyun oynuyorum. Tam oyun oynuyorum, tamam mı? Tam şey arkadaşımla konuşuyorum. Böyle baklava adlı bir arkadaşım var benim oyunda.
<laughs>
Ondan sonra onunla tam konuşuyorum, tamam mı?
Tam bir cümleyi yazdım. Dedi ki hata kodu yedi yüz yirmi dört yedi yüz yirmi dört seksen beş.
Lan gidin binmeyin artık şu arabaya ya.
Ee,
Ya böyle araba oluyor, herkes biniyor ya.
ondan sonra diyor ki yeniden bağlan veya çık. Gittim çıktım. Sonra geri girdim. Ondan sonra tekrardan oluyor. Çıkıyorum geliyorum, çıkıyorum geliyorum. Mesaj attım.
Aa bekle, sana sana e, dünkü dünkü çektiğim videoda ne yaptığımı göstereceğim, bekle. Nerede o motor? Nerede o motor?
Ağzımla yaptım.
Aa bak bu.
Bra.
Yok et bunu. Bunu çağır. Bak.
Çağır.
Bekle.
Nasıl yapamıyorum?
Bak. Mesnevi'den ders aldım.
Ders aldım.
Oldum Mevlana gibi.
Oldum Mevlana gibi.
Bak öldü. Mesnevi'den ders aldım.
Ders aldım.
Oldum Mevlana gibi.
Oldum Mevlana gibi.
<laughs> Neyse yeter. Huhu.
Evet çocuklar, evet çocuklar, yeşil ışıkta ne yapıyoruz?
Motor çok güzel ya. <laughs> yirmi dörde bakacağım, boş mu?
Esnavi'de yirmi dört düt düt.
Yes, boş. Boş git. Boş. Çünkü benim adım ne biliyor musun?
Bra. Ne?
Alpoyo yirmi dört. O yüzden yirmi dörde gidiyorum.
Bra. Şu evi yapsana, siyahlı. Büyük olan. Aa, o değil.
Bu bu. Bu daha iyi. Bundan ışıkları değiştirebiliyorsun.
Ha.
Bak göstereceğim.
Bra.
Bak.
Mavi lan.
Lan.
Eve girme ha.
Bak. Şurada. Mavi duruyor şu an. Hop hop hop.
Şey yap ya.
Acil durum olduğunda bunu yapıyorum böyle.
Hı.
Rakibinde gözü böyle oluyor.
<laughs> E, beyaz al, beyazı ya, gözüm açılsın.
Harbi ya.
Gözüm açıldı yemin ediyorum.
Ben mavi daha çok seviyorum.
Ama mavi de şey oluyor.
Brookhaven T V. A Survivor.
Bir saniye.
Survivor. Survivor izliyorum.
Anlamıyor ya. Baba sus, çocuk video çekiyor. Ha.
Survivor izliyorum ya.
Kardeş, arkadaşlar Sercan yakalanıyor. Ne alaka ya? Arkadaşlar motoru kırdılar.
Sercan. Sercan bir tane düşürdü.
Sercan ve go
Sercan. Ve Sercan kazandı.
O mavide mi kırmızıda mı lan? Kırmızıysa wow diyeceğim.
Kırmızı. Kırmızı.
Wow! İşte benim adamım. Go go.
Evet, Batuhan.
Bir tane oyun var vampirle.
Batuhan, Batuhan koştu. Batuhan bir anda rakibini geçti. Batuhan bir birini düşürdü.
O kırmızıda. Tamam.
Batuhan bir tane daha düşürdü. Ve Batuhan kazandı. Batuhan kazandı. Dokunulmazlık kırmızı takımın. Dokunulmazlık kırmızı takımın.
Evet arkadaşlar dikkatli eleceğiz. Evet çok doğru, dikkatli eleceğiz.
<laughs>
Dikkatli eleceğiz arkadaşlar. Dikkatli. Bana diyor ki arkadaş, bana diyor ki Ecrin diyor senin diyor şeyin diyor Kürtçen, Kürt mü? <laughs> Kürtçen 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 dur oğlum, adam içeri girdi. Şey şey no ağlaya bas.
İşte bu.
Dalga bas dalga.
Ee, bak. Burada em, şimdi şeyi gösteriyorlar. Batu, Batuhan'ı gösteriyorlar. Şey, aman Sercan'ı falan gösteriyorlar. Herkes onun üstüne atladı. Batuhan kalktı şimdi. Bak suya atlayacak, denize atlayacak, denize. Denize atlayacak. Bak. Bu evde deniz var mı?
Yok.
Yok mu?
O sırada muslukta atlıyorum ben.
<laughs>
Havuzlu bir ev var. Mantıklı değil mi? Bro. Mert Zortinger. Arkadaşlar bana diyor ki Ecrin diyor senin diyor Ecrin diyor senin diyor Türkçen çok kıt diyor.
Yes.
Sen diyor Türkçe konuşamıyorsun. Arkadaşlar kendisi bir tane videosunu izledim. Diyor ki evet arkadaşlar dikkatli eğileceğiz. Dikkatli dik lan.
Bir tanesinde de şöyle diyorum. E, ilk videom o da. Çok güzel bir oyun oyduğuna. <laughs>
Mert bana kötü kötüler atsana lütfen.
Birazdan açacağım. Şu video bitsin açacağım.
Oğlum video çekeceğiz lan. Bunu sen YouTube'a paylaş. Ondan sonra benimkini çekersin.
YouTube'a paylaşırım ya. Yeter mi bu kadar?
Yeter bence.
Aa dur. Aa dur bir dakika bir dakika. Şimdi ö-
Evet arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan ilerliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzını etti.
<laughs> Doğru.
Kemal Kılıçdaroğlu zortladı.
Evet. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar
Like atıp kendinize iyi bakın.
kendinize iyi bakın.
Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.
Klavyeyi kırdık galiba.
Bu arada tam da yirmi dördüncü dakikada kapatıyorum.